Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody.
Evet arkadaşlar, bizimle bu videonun ikinci bölümüyle ya da yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ghost diyor. Evet. Şurada Ghost. Oh yeah. Neyse tamam, o kadar azmaya gerek yok. Siyah yün alalım. Bir de karla siyah yün çok seksi olacak. Snapchat Ghost yapak hadi. Ama Snapchat'in bu kadar şey değil. Biraz bekleyin. Ben Snapchat Ghost'u yapmak için telefonumdan Snapchat var ama neyse onu boş verin siz ya. Biz Ghost'umuzu yapalım. O yüzden şunu bırakalım. Şimdi şöyle bir tane ilk bir hatlarını çizelim şöyle. Hat. Nasıl bir hayalet yapacağız diye. Nasıl bir şey yapacağım ben de bilmiyorum ki. Şöyle iki tane. Sonra böyle bir tane çıkaracağız, tamam. Şöyle üstüne oval bir şekil yapmaya çalışacağım. Snapchat'in de oval diye biliyorum ben şahsen. Şöyle yapacağız. Şunu biraz çıkaralım ilk önce. Of, çok terledim ya. Üf, 2 saattir Skywars çekmeye çalışıyorum. Ölüp duruyorum. Onların da videolarını silmemeyi düşünüyorum. Montaj yapmayı düşünüyorum. Kullanmayı düşünüyorum orada. Şunu nasıl? Aynen. Bu nasıl hayalet la? Şöyle yapalım. Hı. Ben bunu uzaylı gibi yaptım resmen. Şunu boş ver. Şuraya bir tane göz yapalım. Sonra şuraya bir tane daha göz. Lan yanlış yere yaptım, dur. Şuraya. Ha. Doğru değil mi? Aynen. Evet. Şimdi içini beyazla doldurabiliriz. Şöyle.
Abi 2 dakika kalmış da doldururum herhalde içini. Şuradan bakınca daha çok uzaylı kafasına benzemiyor. Bence benziyor. Ya da çığlık maskesine şu ağzı yapsak. Oraya bir ağız olsa. Kolda yap. Kolda yapalım. Gözlerini de siyah yapalım da. Dur lan. Şöyle. Ah. Şöyle bir tane çığlık maskesinin ağzı gibi bir ağız yapalım. Vaa diye böyle. Ana güzel oldu bence ha. Benim hoşuma gitti ya. Böyle yapan. Evet, çok güzel. Evet, işareti yapan. Yaptım. Çikole. Şşt my baby, çikole. Du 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 du. Aa, çikole. Anam adam bana Legendary verdi. Abi sağ ol abi. Erdingu o çikole. Bu ne lan? What the fuck? Benim yaptığıma göre Süper Bob bence. Wow. Ok yani pek güzeldi. Ne yazıyor burada? Boğa çok korkunç. Ben hiç tabela koymadım biliyor musun? Pac-Man ana good. Good abi. Abi epic veremeyeceğim maalesef. Kızmayın, epic adlı. Epic vermeyeyim ya. Epic vermeyeyim çünkü ben kazanmak <laughs> istiyorum. Neyse bundan sonra bir tane daha el atarız bari. Ağlayan Godo. Abi yapmaz. Bu tam tamamlayamamış ama yapıyormuş gibi yani. O yüzden okey verelim. Yine de Hacı emmi. Bu nasıl?
Yani ok yani. Gibi gibi yani. Bu ne? Oo abi epic. Epic. Veririm, epi'yi veririm. Sana epic veririm hacım. Bu ne? Epic abi. Epic abi. Abi epic abi. Abi epic ya. Bu ne? Of of. Ne lan bu? Yani good diyorum. Hava falan güzel de o hayalet pek benzememiş. Bu good. Anam epic veremedik ya. Neyse. Değiştiriyorum arada da. Şunu anlamadım diye ok veriyorum. Tamam. Abi Epic Legendary vermek istiyorum da hiç yani veremem. Bak bak diyeceğimmiş, bak görüyorum. 8. mi? La o kadar şey yaptım. Bak ya. Neyse arkadaşlar hemen bir tane daha atalım. Evet. Hemen Build Battle girelim. Ağacı kule. <coughs> Ne yapacağız acabası? Acabası ne yapacağız acaba? Ne çıktı? Şeker. Biliydim, böyle şaka yaptım. Bilmiyorum tabii. Kim bilebilir. <laughs> Neyse. Mavi parçacıklı at kafası yapacağım. Şaka yaptım. Şeker yapalım. Bundan olsun. Elmalı şeker. Uf abi aklıma müthiş fikir geldi. Ya müthiş fikir evet. Lollipop yapacağım. Lollipop'un portakallısı vardır. Sonra limonlusu vardır. Sonra bu elmalı, bu neyle o? Çilekli, evet. Muzlu, kivili, kivili dondurma. <laughs> Dur, dondurma değil, lollipop şeker yapıyoruz. Bu ne olsun? Pembe. Pembe, çilekli. Olmaz. Neydi lan? Unuttum ismini lan. Vallahi unuttum. Kolalı yapalım ama kola nasıl bir renk olur böyle? Kolayı andıran pek bir renk yok diye düşünüyorum şahsen. Şöyle alta da güzel bir şey koyak.
Şeye koyacağım şunu. Bunu alta koymayacağım da. Alta şunu koyacağım. Ha. Boş ver, alta şunu koyalım. Hı. Şimdi şöyle bir reyon yapacağım. Acaba ne var diye. Abi şunu şöyle yapar mısın? Acaba biz buradan ne alabiliriz diye böyle. Acaba hangi bir lava diye böyle bakmak için. Evet. Çok terledim ha. Ne oldu la az önce? Dur. Şurayı şöyle yapalım. Bitiririz ya. Var daha zaman. 2 dakikamız. 2 dakika bitiyor an dur. Ah, dur. Şöyle. Acaba hangi loop'la? Çok güzel olmadı bence de. 4 tane şöyle. Burada kaç tane var? 2 2 4 6. Dur lan. 1 2 3 4. Şuradan 4 tane şöyle, tamam. Abi lollipop yapamayacağım mı ya? Hadi yaparsın. Yaparsın Ege. Haydi oğlum. Ege bunu yapacaksın. Ege bu senin için. Ege bu senin için, bunu yapacaksın Ege. Hadi oğlum. Hasikome.
Portakal. Limon. Yine bir çilek. Hadi son bir tane. Limon. Abi bok yaptım. Oo, bu çok iyi yapmış. Bak bak, benimkine göre bayağı iyi, good oldu o yüzden. Bunlar ne lan? Oh, epic. Epic. Epic veriyorum. Epic veriyorum çünkü epic veriyorum ama ezik falan. Neyse. Oo, oo. Ben sıçtım, bok götürüyor. Bok kokacak. Bu ne? Annem. Ne kadar güzel Legendary. Abi benimkine göre bayağı iyi. Bu ne lan? Legendary. Abi ben kazanamayacağım yine. Onu çok anlamadım da yani good. Süper bak, bu ne lan? Bu ne oğlum? Osuran bok. Ne lan bu? Hiç anlamadım ki. Annem ne kadar güzel. Anne ne kadar güzel lollipoplar varmış. Acaba burada neler var? Hemen satın almalıyım diye böyle bir alan yaptım kendimce. Bak. Bak bu çok güzel olmamış diye good veriyorum bak. Yine de kıymetimi bir good veriyorum sana burada. Buna da good vererek. Onlar birbirine bakıp mı yapmış, ne yapmış? Yeah. Bak şu falan çok güzel olmamış diye. Sen arkasını yapıyormuşsun ama. Ok veriyorum o yüzden tam yapamamışsın. Şunu tam yapamamışsın, ne yapıyorsun artık? 10. oldum. Sıçtık, takvim bez getir bok yiyek. Neyse, ah kolum acıyor. Ah götüm acıyor. Ah her tarafım acıyor. Neyse ya. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Anam kolum acıyor. İyi günler.